Gibi milli takım hepimizi üzdü. Denizleri geçtik, derede boğulduk diyebiliriz. Yani yine Letonya ters gelen bir takım. Yine bu akşam attığım tweette de derede boğulmayalım dedim ama maalesef yine korktuğumuz başımıza geldi. Zaten aklımıza ne gelirse başımıza geliyor bu aralar. Yani Hollanda ve Norveç gibi grubun iki önemli ekibini yenip, güzel oyunla, güzel futbolla yenip şu maçta Letonya gibi bir takımdan 3 tane gol yemek ve maçı kazanabileceğiniz, rahatlıkla kazanabileceğiniz, farklı kazanabileceğiniz bir maçı böyle bir puanla berabere bitirmek gerçekten çok üzücü. Yani şu grupta 9 puanı almak ve Eylül ayını öyle beklemek varken 7 puanla maalesef Mart ayını tamamlamış olduk. Şimdi tabii yine 7 puanla grup lideriyiz. Hollanda 6 puanla ikinci, Karadağ 6 puanla yine ikinci, Norveç 6 puanla bakıyorum Karadağ üçüncü, Norveç dördüncü ve Letonya tek puanını bizden aldı. 5. sırada. Ve bakıyorsunuz Cebeli Tarık sonuncu sırada. Hollanda 7-0 öndeydi takip edebildiğim kadarıyla. Şu an maç sonuçlarını da göremiyorum ama yani Eylül ayına o kadar rahat girecektik ki şu maçı da kazansak 15 puan yapmak işten bile değildi. Çünkü Cebeli Tarık ve Karadağ maçları vardı Eylül ayında. Ama milli takım yani ayağına gelen fırsatı elinin tersiyle itti. Tabii bugün konuşulacak çok şey var. 7-0 bitmiş Ali, teşekkür ediyorum yazdı şimdi. Yani Caner'in inanılmaz kötü oyunu. İki golde de hatası var. Birin ikinci golde offside'ı bozuyor. İlk golde adam arkasında uyuyor, kaçırıyor. Yani nasıl sabretti Şenol Güneş oyundan alana kadar, o dakikaya kadar inanılır gibi değil. Neden Umut Meraş'la başlamadı bu maça? Yani anlamış değilim. Bakıyorsunuz ilk yarıda yine kaçırılan pozisyonlar, cömertçe harcanan pozisyonlar, işte yine Yusuf'la yakaladığımız pozisyonlar var. 3-3'ten sonra bile Burak Yılmaz'ın kaçırdığı pozisyon var ki yani bugün yorgunluk belirtileri de Burak'ta çok fazla gördüm ben. Bazı oyuncularda çok göze battı. 3 maçı kaldıramayacakları belliydi. Neden değişikliğe giderek başlamadı Şenol Güneş bilmiyorum. Ama yani bu arada Tayland oyuna girdikten sonra yani beğenmedim, onu da söyleyeyim. Milli takımın çok daha şu maça farklı bakıp çok rahat kazanması gerekiyordu. Yani iyi motive olması gerekiyordu. Olimpiyat stadı tabii benim evim de çok yakın şu anda, işte yağmurlu, rüzgarlı bir hava. Hani böyle havalarda da Olimpiyat stadı maalesef bir dezavantaja dönüşebiliyor. Orada ben 2003-2004 sezonu muydu Galatasaray'la hani en kötü geçirdiğimiz sezon. Yani oranın soğuğunu yemiş bir spor yazarı olarak şunu söyleyebilirim ki yani bırakın top oynamayı, tribünde bile durulmayacak derecede sıkıntılı bir yer. Maalesef futbol oynamaya elverişli bir stat değil. Yani rüzgar ve soğuk havalarda böyle zamanlarda maalesef değil. Bu işin bahanesi değil ama o da bir gerçek. Yani şu maçta farklı bir stat tercih edilebilirdi tabii. Hava durumu bilmiyorum. Daha önceden hesaplandı mı veyahut da değiştirilebilir miydi, o konuda da emin değilim ama maalesef böyle havalarda bu mevsimde sıkıntılı bir stat. Zemini iyi olsa da rüzgar ve ambiyans bakımından sıkıntılı bir stat. Her ne kadar seyircisiz oynansa da yine de o ruh yok yani statta, onu söyleyeyim. Milli takım Eylül'ü bekleyecek artık. Yani tamam lideriz ama çok önemli bir avantajı yani deplasmanda işte Norveç'i devirip Hollanda'yı kendi evimizde yenip ardından Letonya'yı yenememek ve şu takımdan 3 tane gol yemek, yani halı sahada bile yemezsiniz şu golleri. Çok ucuz bir beraberlik yani. Niye bu maç bu şekilde hazırlanılmış? Neden ciddiye alınmamış yeterince? Veyahut da Şenol Güneş neden bunları düşünememiş, tahmin edememiş? Bunu anlamak biraz zor, güç. Yani oyun olarak bakıyorsunuz ilk yarıda dediğim gibi girdiğiniz pozisyonları atabilseniz zaten birinci dakikada, ikinci dakikada golü bulmuşsunuz. Yani maça 1-0 önde başlamışsınız. O direnci kırmışsınız. Yakaladığınız pozisyonlarda biraz daha laubali olmayıp biraz daha ciddi yaklaşsanız ilk yarıda zaten fişi çekecektiniz. 3-4 yapabileceğiniz bir maç ama her şeyde zora sokmayı başardılar. Bilmiyorum yani bir çekinme, bir şey hali veya bir nasıl söyleyeyim yorgunluk, 3 maçı kaldıramayacak oyuncuları anlayamama. Bu Şenol Güneş'in artık devamlı milli takım oyuncularıyla hani bir kulüp takımı çalıştırır gibi olmamasından mı yoksa gerçekten bunu düşünememesinden mi anlaşılır gibi değil. Ancak dersler çıkarılacak bir maç. Yani bundan sonrası için tabii ki Türkiye'nin liderliği ve umudu devam ediyor. Ama bundan sonrası için çok önemli dersler çıkarılacak bir maç. Çünkü eğer aynı ciddiyetsizlikle ve laubalilikle oynarsanız kolay dediğiniz Cebeli Tarık maçı bile sizin için kabusa dönüşebilir. Kapanan bir takım, hani Hollanda'nın 7 attığına falan bakmayın. Strese girdiğiniz maçlarda böyle küçümsediğiniz maçlar hep başınıza iş açar. Yani bu Cebeli Tarık örneğinde hani biraz ütopik bir örnek ama işte Letonya'da gördük. Yani rakibi küçümserseniz, çantada keklik görürseniz hiç olmadığınız hani işler başınıza gelebilir. Bu yüzden Cesur olmayışımızın bana göre en önemli gücünüzü hissederek bilmeyişiniz veyahut da laubaliliğiniz, ilk yarı için konuşuyorum, size böyle ağır neticeler aldırabiliyor. Bugün bu bir puan ders puanı, öyle söyleyelim. Dünya Kupası'nda umut edelim ki milli takımımız bir daha bu yolculuk esnasında bu tür bir dersi almak durumunda kalmasın. Ama arayı açmak varken beni üzen şey bu kadar basit hatalarla, bu kadar sıradan bir takım karşısında 2 puanı bırakmak oldu. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama benim bu gece hani hiç böyle bir yayın yapma, hani güzel güzel anlatmak varken, yani gördüm şimdi oyun içinde işte mesela Mert Müldür'ü izliyorsunuz. Çocuk elinden gelenin en iyisini yaptı. Şimdi bir sağ bekin gidip penaltı aldırması, o çalımları atması, ceza sahasına girip bir şeyler yapmayı denemesi. Yani bunlar çok önemli, güzel şeyler. Keza Kenan iyi başlamıştı maça. Hakan Çalhanoğlu Kenan uyumunu görüyorsunuz yani aynı futbol dilinden konuşan, aynı türde adamlar. Hani geçen yayınlarda söylemiştim yani Kenan eleştiriliyordu, bir şey yapmıyor gibi gözüküyor ama aslında sistem oyuncusu, elinden gelenin en iyisini yapıyor diye. Kenan'ı mesela ilk yarıda ben gördüm. Bir tane de top çıkardı yine ilk yarıda. Ayağını soktu son anda, biliyorsunuz golü yiyorduk. Ama ikinci yarıda bambaşka sıkıntılar baş gösteriyor. Biraz daha sorumluluk alan oyuncular olmalı. Biraz daha milli takım aidiyetini hisseden oyuncular çoğalmalı. Aslında iyi yoldayız, iyi gidiyoruz ama bu Caner, Burak Yılmaz 3 maçı bence çıkartamıyor. Yani mutlaka işte Cenk Tosun bugün hasta olmasa belki katkı sağlayabilirdi. Enes tam o beklenen katkıyı sağlayamıyor, veremiyor. O yüzden biraz daha milli takım bir arada vakit geçirmesine bence ihtiyaç var. İlk iki maç evet çok iyi geçti. Bu üçüncü maçta belki bunları konuşmuyor olacaktık. İlk yarıdaki o fırsatları değerlendirebilseydi milli takım ama milli takım farklı bir yer. Yani oyuncuların önce bunu hissetmesi lazım. Milli takımda bütün oyuncuların oynamak için can atıyor olması lazım. Zaten milli takım böyle başarılar elde ettikçe Türkiye'nin o aradığı, özlediği futbol ruhu da geri gelecek. Çünkü milli takım turnuvalara gitmeye başladıkça, böyle turnuvalarda gitme açısından iddialı bir şekilde ilerledikçe ligimizde oynayan oyuncular da oralara yerli oyuncularımız gidebilmek için can atacaklar. Daha bir performans sergilemeye başlayacaklar ve kendi takımlarında bunu hissettirecekler. Yani bugün Ozan da mesela o yorgunluğu hissettim. Ozan'da da mesela beklediğim oyun gelmedi Ozan'dan da. Ama milli takım yoluna girdikçe Eylül'den itibaren oyuncuların o performansının arttığını, milli takıma gidebilmek için, milli takımda oynayabilmek için, o aidiyeti hissedebilmek için Ligimize de yansımalarını izleyeceğiz. Ben o yüzden milli takımın çok iyi olmasını istiyorum. Ve eleştirileri de şimdilik burada noktalayalım istiyorum. Çünkü bu milli takım iş yapar. Yani çok da ağır yerden yere vurmamak lazım. Bugün teknik, taktik hatalar var. Caner'in bireysel hataları çok büyük. Şenol Güneş'in onunla başlaması ve Umut Meraş'ı bence kesmesi bir yanlıştı. Ama bu milli takıma ben hala güveniyorum. Ve Eylül ayından itibaren tekrar o ilk iki maçtaki o performansları göreceğimize inanıyorum. Yani daha bu takıma işte Merih gelecek arkadaşımız yazmış. Merih Çağlar ikilisi, işte Ozan Kabak, yine bakıyorsunuz Mert Müldür, yani bunların hepsi önemli oyuncular. Eylül ayında da yeni gelecek olan oyuncular mutlaka olacaktır. Cengiz Ünder yine. Mutlaka ve mutlaka milli takım havuzu daha da genişleyecek ve ilerleyen maçlarda çok daha değişik bir milli takım izleyeceğimize ben inanıyorum. İyi bir golcü yedekleyecek Burak'ı yine mutlaka milli takım kazanmalı. Bu da işte Cenk olur, bir başkası olur. Ligimizden yeni bir golcü çıkar veya Avrupa'da oynayan gurbetçilerimizden biri daha gelir. Belli olmaz ama bu milli takım bence emin adımlarla yoluna devam edecektir diyelim. Milli takım bu gece bizi üzdü. Burada noktalayalım milli takım şeyimizi. Galatasaray'ı da konuşabiliriz. Açtık yayın madem. Uyumayanlar varsa şöyle 20-30 dakika bir şeyler konuşalım. Gündemi de tartışalım ki ufaktan ligin havasına girmeye başlayalım. Çünkü biliyorsunuz hafta sonu önemli bir maç var. Galatasaray Hatay deplasmanına gidecek. O nedenle Galatasaray'ı da konuşabiliriz. K93 demiş ki Kemerburgaz'a başlayacaklar mı Erhan abi? Vallahi şu anda pek öyle bir hava yok. Yani başlayacaklar gibi bir hava yok. Ama seçime yaklaştıkça yönetim son anda bir hamle yapar mı bilemiyorum yani. Bunlar seçim öncesi olabilecek hadiseler. Hatay maçı için konsantrasyon çok çok önemli demiş Kemal. Katılıyorum. Yani şu anda bir de böyle milli takım dönüşlerinde hep sıkıntılar yaşıyor biliyorsunuz Galatasaray. İşte Covid'liler oluyor, sakatlar oluyor bilmem ne. Bakacağız. Yani kısa bir zaman dilimi de var. Bakalım. Evet, İlham demiş ki Erhan kardeşim bu takım dünya şampiyonasına gidemez. Evvelki iki maçı tesadüfen kazandınız. Vallahi ben öyle düşünmüyorum. Size katılmıyorum.
Abi şampiyon olur muyuz demiş Mehmet Yusuf. Yani şu kalan maçların hepsini kazanırsak oluruz ama hepsini kazanmak zor. Bu da bir gerçek. Ben hala Galatasaray'ın 40. haftadaki Beşiktaş derbisine kadar bu işi götüreceğini ve o maçın ligin şampiyonunu belirleyeceğini düşünüyorum. Ha bir Fenerbahçe sürprizi aradan bekliyor muyum? Bekliyorum. Başka sebeplerden dolayı. Ama hala ben Galatasaray'la Beşiktaş arasında bu maçın şampiyonluk düğümünün çözüleceğine inanıyorum. Bakıyoruz. Küfür eden bir arkadaş var. Niye gelmişse onu bir halledelim. Şampiyonluk Fenerbahçe 28. şampiyonluğu alacak mı diyor. Yani bu konuda çok uzun bir yayınım var Hüseyin Bey. 1,5 sene önce yaptım, uyardım. Şimdi insanlar konuşuyorlar. Ve maalesef Türkiye'de de bu konuşmalar birilerinin işine geliyor. Yani şimdi siyasete girmeyeyim ama birileri yine cambaza baktırıyor, ipe baktırıyor. Başka şeyler oluyor, öyle söyleyeyim. Yani o yayını seyretmediğiniz için arkadaşlar seyrederseniz Fenerbahçe medyasının şampiyonluk algısı diye yazın. 1,5 sene önce aynı şeyleri tekrarla sevmiyorum. Hele bir de ben 1,5 sene önce uyarıp konuştuğum, anlattığım şeyleri çünkü o zaman o yayına iyi hazırlanmıştım. Belgelerle, bilgilerle açıp seyrederseniz geçen gün de paylaştım. Ya bu işin saçmalığını ve ne yapmak istediklerini anlarsınız. O yüzden bu gece yine aynı şeyleri tekrarlamayalım. Galatasaray yönetimi çok çok geç kaldı. Keşke zamanında bizi birazcık dinleselerdi, dikkate alsalardı, bu işi en baştan çözselerdi. Yani bugün Kulüpler Birliği'nden istifa etmiş sevgili başkan. O Kulüpler Birliği'nden o bildiri yayınladılar ya, o zaman istifa edecekti, tepkisini gösterecekti. Galatasaray Başkanı istifa ettiği zaman Kulüpler Birliği'nden 10 tane daha kulüp başkanının arkasından gelmesi lazım. Eğer sizin bu ağırlığınız yoksa, sizi dikkate almıyorlarsa istifanızın da bir anlamı kalmaz. Çok geç bir, hiçbir anlam ifade etmeyen bir tepki haline dönüşür. O yüzden yani bu iş sizin sandığınızdan farklı anlamlar içermeye başladı. Yani siyasete girmek istemiyorum ama ülkede bu kadar şey oluyorken futbol, bir tweet attım, hadi oradan gireyim sadece, anlayan anlar. Futbol Türkiye'de herhalde kitleleri en çok etkileyen, en çok kitleleri, milyonların çünkü takip ettiği, milyonlarca taraftarın izlediği, takip ettiği bir spor dalı. Şimdi siz Memlekette bu kadar şey olup biterken, işte Türk lirasının değeri bu kadar düşerken, dolar bugün 8.40'lara vurdu indi, 8.32'de en son ne oldu bilmiyorum. İşte aşı meselesi Şubat'ta geliyor dendi, yok. Mart'ta, Mart bitti, yok. Covid aldı başını gidiyor, her yer kırmızı oldu, yine yasaklar geliyor. Bütün bu onlar ekonomik kriz, işsizlik, yoksulluk, bütün bunlar olup biterken siz futbol, bu kadar büyük kitlenin takip ettiği, futbol dünyası taraftarların takip ettiği bir alanda bazı şeylerin konuşulmasına müsaade ediyorsanız bazı tartışmalar işinize geliyor demektir. Daha önce mecliste reddedilmiş, tahkim kurulu tarafından reddedilmiş ve bu tip başvuruların geri çevrildiği şeyleri tekrar ısıtılmasına müsaade ediyorsanız bu büyük kitlenin uyutulmasını ve kutuplaştırılmasının çanağını tutuyorsunuz demektir. Bundan da faydalananların kim oldukları belli. Maalesef taraftarlar, işte Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar, Trabzonsporluların, aklınıza gelebilecek olan bütün büyük takımların taraftar gruplarını kullanıyorlar. Onlar da taraftarlık duygusuyla kendi takımlarını savunduklarını zannediyorlar ama kimlerin ekmeğine yağ sürdüklerinin farkında değiller. Aslında futbol üzerinden büyük bir kutuplaştırılma ve başka başka gündemler oluşturuluyor. Asıl gündemi kaçırmaları sağlanıyor insanların. Benim şu anda bu olaya yapacağım yorum bu. Çünkü ben 1,5 sene önce bunu detaylı bir şekilde anlattığım için bir Galatasaraylı olarak vicdanım rahat. Ama şu anda ülkenin bulunduğu durum içerisinde bu olayın tartışılmasının başka şeylerin kapatmak için, başka şeylerin üstünü örtmek için kullanıldığını düşünüyorum. Ve buna da Galatasaray ve Fenerbahçeli ya da işte diğer taraftarların alet edildiğini, bunlarla oyalanıldığını, uyutulduğunu insanların ve birilerinin yaşanan bütün olumsuzlukları bu tartışmalarla kapatılmasının işine geldiğini düşünüyorum birilerinin. Benim bakış açım bu. Futbol üzerinden de büyük bir kutuplaştırılma yaratılıyor. Sonuçlarını göreceğiz. Umut ediyorum ki üzücü sonuçlar olmaz. Yani insanların daha da kutuplaştığı, daha da işinden çıkılmaz işlerin döndüğü ve yapıldığı bir durum haline gelmez. Ama gidişat maalesef iyi değil. Maalesef bu durumda halkı uyandırması gereken muhalefet partileri, benim de içinde işte bulunduğum partiden tutun da diğer partilere kadar, ama onların da durumu önemsediklerini düşünmüyorum. Yani ben dilim döndüğünce bunu anlatmaya çalıştım bir iki ay önce. Ancak onların da durumu pek anladıklarını düşünmüyorum.
Bekleyelim, göreceğiz. Yani bu konuyla ilgili anlatacaklarım biraz dertliyim, fazla da açmak istemiyorum. Çünkü benim siyasete girme amacım belliydi. Bu gibi sorunları dile getirmek, insanları bilgilendirmek. Ama maalesef son dakika yazmış Yeşil Deniz, Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı istifa etti demiş. Yani kim bilir neden, niye acaba? Yani doğruysa haber neden istifa etti? Berna Hanım açıklarsa ne oluyor, ne bitiyor anlarız. Erhan abi gerçekten Fenerbahçe 28'in şampiyonluğu alırsa resmen Türk futbolundan soğurum. İnanılır gibi değil. Yani arkadaşlar sizin yani bu olayların geleceği o kadar belli ki ben de sizin şaşırmanıza şaşırıyorum. Yani ben de bunu nasıl bu şekilde değerlendirmeye aldığınıza, yani bu kadar geç kalıyor kulüp. Ama sizler daha önce bu yayını takip edenler bu 1,5 sene önceden bizim burada, yani ben yırttım kendimi, daha ne yapabilirim ki yani anlatmak için boğazımı parçaladım ama yok kardeşim yok, yani bir şey değişmiyor. Ben de yoruldum artık yani hep aynı şeyleri konuşuyoruz, hep aynı şeyleri anlatıyoruz. Tekrar birileri katılıyor aramıza, onlar için bir daha bir daha dilimiz döndüğünce devam etmeye çalışıyoruz. Ama yok, bir şey değişmiyor. Evet, bakıyoruz. Mehmet Bey, olayları biraz yanlış yorumluyorsunuz. Şimdi gördüm mesajınızı da yani ben kendimi burada anlatmak durumunda kalmayayım. O yüzden hiç bu sorularınıza da cevap vermeyeyim. Sizin de sandığınız gibi değil, sadece öyle söyleyeyim. Öyle bir şey olursa zaten ilk tepki verecek olan, öyle bir şey hissedersem ilk tepki verecek olan insan benim. Yapmayın. En azından bana burada gelip bunları yazmayın yani. Başkalarının ne düşündüğünü bilmiyorum da. Hani en azından ben kendimden eminim. Bilmiyorum başkasını tabii. Herkesin aklından geçeni okuyamayız. Hatay maçı kadrosu hakkında ne düşünüyorsun? Yani kadro sıkıntılı ama şimdi bir stoper en büyük kriz tabii o. Ozan Vafor'u herhalde oynatır diye düşünüyorum yani bu kadar kadronuzda yatırım yaptığınız 350 bin euro da olsa besleyip büyütüp hani maçlara götürdüğünüz, yedek kulübesine oturttuğunuz bir adamı herhalde oynatır diye düşünüyorum hoca. Bakalım göreceğiz. Donk da Surinam milli takımında oynadı. Gol de atmış. O da milli takımdan gelecek. Yani bu milli takım yorgunlukları nasıl etkileyecek bilmiyorum. Bu Penza Ozan Vafor'un içinden geçer. Ozan Vafor'u göremedik. Hüseyin geçer mi geçmez mi? Bilmiyorum ki. Teşekkür ederim Mehmet Bey, sağ olun. Başka var mı arkadaşlar? Katılımcımız az. Fazla bu gece yayınları böyle son anda, gerçi milli maçlardan sonra yapıyoruz ama hafta arası iş güç var milletin. Normal sonradan izleniyor.
Kayseri daha beter. Yani neyse, biz öyle kimse hakkında düşünmeyelim, kötü bir şey söylemeyelim. Adamlar yıllardır danışıklı dövüş yapıyor demiş Vahit. Asıl planları devreye girdi. Yani Futbol Federasyonu'yla ben daha önce de uyardığım için yani hep ben demiştim demeyi sevmiyorum ama bu herhalde onları ilk istifaya davet eden burada 2 senedir yaptığı yayınlarda herhalde bendim. Herkes farklı bakarken veya cesaret edemiyorken büyük oyunu çok önceden görüp uyarmıştık ama maalesef. Mehmet Emrah Tekin demiş ki Şenol Hoca değişiklikleri yine fiyasko Erhan Bey, ne dersiniz? Yani akıl tutulması diyorum yani, başka bir şey gelmiyor aklıma şu anda. Sinan Bey demiş ki lütfen Erhan Bey, işler kötü gidince Şenol Güneş'in etkisi olmuyor değil mi? Siz ne diyorsunuz? Bence Şenol Güneş pek iyi hoca değil. Ben buna katılmıyorum yani, pek iyi hoca değil kısmına katılmıyorum. Yani milli takım biraz farklı çünkü yani kulüplerde birlikte olduğunuz kadar oyuncularla birlikte olamıyorsunuz ama Şenol Güneş'in fikir anlamında hani yabancı konusuyla ilgili falan filan düşüncelerine katılmıyorum ama kötü bir hoca olduğuna inanmıyorum. Yani ben haksızlık edemem. Yani sürekli şu yerli hocaları da birbiriyle çekiştir, işte sizler Galatasaraylısınız biliyorum. Hani Şenol Güneş'e karşı sürekli Fatih Terim'i, Fatih Terim'e karşı onlar da işte sürekli kendi hocalarını falan. Ya bu Türk futboluna zarar veriyor. Bu bize bir şey kazandırmaz. Şenol Güneş'le 2002 Dünya Kupası'nda güzel günler yaşadık. Ya o zaman yaşı yetenler biliyor. Evet, Galatasaray'daki 8 oyuncu birden oynuyordu ama onları da orada yönetebilmek o uzun ve meşakkatli süreçte önemli işler. Şenol Güneş'in de bir mentor yanı var. Yani ben milli takım muhabiriyken de çalıştığım için hani muhabir hoca ilişkisi içerisinde yani oyuncularını motive etme anlamında onun da başarılı olduğunu düşünüyorum. Ancak taktiksel anlamda işte veyahut da oyuncu değişiklikleri, yani bunu Fatih Terim de yapıyor. Hata her hoca yapıyor. Ben biraz daha bu konuda böyle fanatiklik boyutunda bakmadığım için sizler bilmiyorum kızıyorsunuz bazı şeylere. Yani Lucescu örneği yaşadık, işte Hiddink örneği yaşadık. Geldiler, paraları aldılar, gittiler. Yani şimdi onlarla kıyasladığınızda bir Avrupa Şampiyonası'na giden bir milli takım var. Dünya Kupası'na iyi başlangıç yapan, şu maçta 2 puan kaybeden bir milli takım var. Eğri oturacağız, doğru konuşacağız. Yiğidi öldüreceğiz ama hakkını vereceğiz. Yani şu anda Şenol Güneş'e başarısız diyemeyiz.
Abi bence yönetim basketbola da yatırım yapmalı. Evet, maalesef basketbolu perişan ettiler. Yani küme düşmeme mücadelesi Galatasaray'a vermek yakışmıyor. Yani böyle bir şey kabul edilemez. Tabii basketbolu takip eden arkadaşlar daha iyi bu konuda bilgi sahibi oldukları için benden daha iyi değerlendiriyorlar. Görüyorum ben de onların değerlendirmelerini ve hak veriyorum onlara. Evet. Var mı başka arkadaşlar soru? Bitirelim. Yoksa Hatay maçından önce veya sonra bakarız, duyururum. Cuma gecesi, cumartesi bakarız, yaparız belki bir yayın daha. Ben hepinize gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. İyi geceler diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.